Bakınız, milli görüş Atatürk'ün de razı geldiği bir görüştür. Bu ülke Atatürk'ten vazgeçmez. Senin benim vazgeçmem bir mana ifade etmez. Adamın temelde imzası var. Ben İslamcıyım. Bunu bilin, ben İslamcıyım. Ama bizim en değerli ağabeylerimizden bir tanesi İslamcılık diye bir şey yoktur diyor. Ben de diyorum ki adam var. Namaz kılmaz, oruç tutmaz, zekat vermez. Ama İslamcılık yapar. Neden? En iyi sistem o olduğu için yapar. Adil olduğu için yapar. Birbirlerini seviyorlar diye yapar. Yardımlaşıyorlar diye İslamcılık yapar. Biz cezaevlerine gittiğimiz zaman bizle beraber giden şoförlerin hanımları, kocalarını gelir ziyaret ederlerdi. Adam da sorar, nasılsınız, aç içik değilsiniz inşallah. Vallahi adam sen burada kal, Müslümanlar bize öyle bir bakıyorlar ki diye hocalarına moral verirlerdi. Ama hakikaten Müslümanlar da yardım ediyorlardı. Bahsettiğim yıllar 69'lar, 70'ler, 71'ler. Bunları pek söylemez bizim insanlarımız. Bunlar küçük oda konuşmaları gibidir. Hayır, bunlar salonlara, meydanlara duyurulacak ki birlik ve beraberlik ve birbirlerine dayanışma, yardımlaşma olsun. Yani ben bu şekilde bu meseleyi ortaya koyuyorum. Tepki gösterebilen olur, haklıdır ama mesele benim dediğim gibidir. Mesele benim dediğim gibidir. Onun için hocamız bu arkadaşların hakikaten Mahmud'un dediği gibi pederi seviyesindedir. Ben hatta Tayyip Bey'in çocuklarının ebesi benim hanımımdır. Ama ben Tayyip Bey belediye başkanı olduktan sonra adios antos dedim. Çünkü biliyorum o herkes onun bana gelecek. Abi şu işim var söyler misin? Yok arkadaş. Çek oraya. Şimdi gelelim şeye. Tayyip Bey'in şahsına hiçbir şey olmaz hocam. O kadar sene beraber. Ama davaya verdiği zararı affetmeye selahiyeti de yoktur. Bu Allah davasıdır. Nitekim bunlar bizim kardeşlerimiz diye birkaç defa söylediğinde Adalet Eski Bakanı İsmail Müftüoğlu, hocam dedi, bakınız dedi, Biz herkesle kardeşiz. Yani bunlar kardeşimiz de Cumhuriyet Halk Partililer kardeşimiz değil mi? Adalet Partililer kardeşimiz değil mi? Bilmem kimler kardeşimiz değil mi? İslam kardeşliği ayrı. Ama siyasette karşı kanatlardaysak kardeşlik falan yok dedi. Siyaset var. Çünkü bunlar dedi sizin bu inceliğinizi, bu nezaketinizi, bu zarafetinizi kendi lehlerine kullanıyorlar. Ya hoca bize şey yapıyor. Nitekim bazı gruplar var. Erbakan Hoca'nın bunların çizgisini çizdiğini, onlar Erbakan'ın hattı harekatıyla, eğer Erbakan bu halihazırda içinde bulunduğumuz durumu efendime söyleyeyim tasvip ediyorsa biz burada boşuna Erbakan anlatıyoruz. Öyle bir adam yok o zaman. Öyle bir adam yok. Bakınız, 11 tanesi bizim olmak üzere 5 tanesi aidiyeti belli olmayan Akdeniz ve Ege'de adalar var. 2004'ten beri Yunanlılar almış kullanıyor. Kiliseyi de yapmış, yüzme yerini de yapmış, hepsini yapmış. Sosyal hayatı, içtimai hayatı, dini hayatı o adalarda geçirmiş ve buna hiç ağzını açmayan bir hükümetimiz var. Buna ses çıkarmayan bir parlamento içi ve parlamento dışı muhalefetimiz var. Bu nedir ya? Yani bir yerde bize bir şey gösteriyorlar da eyvah deyip kaçıyor muyuz yoksa? Böyle bir şey ümit ediyor insan, böyle bir tehlike mi var diye. Hani çocuklarımıza deriz ya, öcü var kapının arkasında filan. Çocuk da kapının arkasına gitmekten çekinme hastalığı gelir çocuğa. Ben sordurdum. Oya Hanım gitti. Dışişleri Bakanlığı'na 5 sene evvel söyledim Oya Hanım'a. Dışişleri Bakanlığı'na gitti, sordu. Dediler ki hakikaten 300-500'den fazla gerek Ege'de gerekse Akdeniz'de böyle sahil belli olmayan yerler var. Onun üzerinde bir şey yapılıyor, çalışmalar yapılıyor. Aynı silahsızlanma şeyi vardı eskiden, 45 sene mi ne sürdü? Silahsızlanma propagandası. 3 tane savaş çıktı o arada. Kore Savaşı çıktı, şu çıktı, bu çıktı. Efendime söyleyeyim ve hiç halihazırda bir şey çıkmıyor. Sağ olsun şimdi MHP'li çocuklar, bilhassa yeni çağdaki yazan arkadaşlarım bazıları zaman zaman bu meseleye şey yapıyorlar. Ve yine ki ben yani MHP'yi asla tutmam, ayrı mesele. Ama yaptıkları da bir vatanseverliktir bu meseleyi gündeme getirmekle. Ondan sonra bir de işte Şey bu hususta büyük gayret gösteriyor. Eski bir Demokrat Partili Mustafa Nusret Sinacı diye bir şey var, doçent. Adamcağız da felçli. O felçli haliyle uğraşıyor da kimseden ses çıkmıyor. Yani o şehit kanlarıyla ta Barbaros'un torunlarının hediyesi olan o adaları biz susmuş olarak geçiriyoruz. Böyle bir şey olamaz. Bunun karşılığı nedir? Erbakan böyle bir şeyi tasvip etmez. Onların davaya verdiği zararı da asla affetmez, hakkı da yok. Çünkü bakın, eğer 1997 istifasından sonra 1999 seçimlerinde varılan neticemiz neydi? 158'den 103'e düştük. Halbuki tam tersi olmalıydı. 158'den 358'e çıkmalıydık. Neden? Seçim zamanı 1999'da bir de baktık ki bizim şeyin o zaman Fazilet Partisi seçimde bizim milletvekili adaylarımız belediyenin hizmetlerini sayıyorlar. Ya sen onu ne anlatıyorsun? Sen şeyi anlat. Bizi filanca paşa korudu. Falanca paşa üzerimize yürüdü. Filanca dernek şöyle yaptı. Filanca dernek böyle yardımcı oldu. Ve ancak bu kadar ayakta kalabildik diye halkı uyandırsaydık belki halk bize destek verir. Bugün Türkiye İslam'ı son derece efendime söyleyeyim eksik, yanlış ve bencil olarak yaşamaktadır. Allah bizi bu yanlış durumu tasvip eder veya öyle yaşar edenlerden uzak kılsın. Evet, önce hocamın bu arkadaşlar hakkındaki söyledikleri kendi insaniyet anlayışı içindedir. Tenkit etmeye de taraftar değilim tabii.
Evet. Hocam, Erbakan hocam affetse bile tarih affetmez diyorsunuz yani.
Evet, vallahi.
<laughs> Evet, ben hocam gibi düşünmüyorum tabii ki. Erbakan hocanın da <laughs> iyi niyetli tabii.
Eyvallah.
Şimdi Erbakan Hoca'nın hayatına baktığınızda gerçekten burada Metin Hasırcı'nın hem yazılarında hem de fikri duruşunda sık sık vurguladığı vatan millet bölünmezliği, ondan sonra işte emperyalizme karşı en sağlam kalenin ordu olması ve yine Erbakan Hoca'nın diğer siyasi İslami gelenekten beslenen yapıların zıttına müesses nizamla fazla uğraşmamış. Yani Mustafa Kemal mevzuunda olsun, asker mevzuunda olsun, işte en büyük darbeyi askerden aldığında, en büyük tokadı askerden yediğinde kendisini dinleyen, kendisini bir sözüyle meydanlara çıkabilecek büyük bir kitle varken hiçbir zaman ordunun aleyhinde Sistemin demeyelim de devletin aleyhinde bir konuşmada bulunmamış. Burası ince bir nokta. Yani Erbakan Hoca'nın bir devlet anlayışı üzerinde durulması gereken ve Türkiye'deki İslami yapıların diğerlerinde de olmayan bir önemli bir nokta diye düşünüyorum. Metin Hasırcı'nın da bunu sık sık yazılarında ve konuşmalarında vurgulaması.
Mahmut, bir şey söyleyeceğim, çok önemli. Biz hep yapılmış ihtilalleri, muvaffak olmuş ihtilalleri konuşuyoruz. Talat Aydemir'in 61 ve 62 ve 63'te iki tane ihtilali var, ikincisinde idam edildi. Birincisinde Erbakan Hoca o 62 ihtilalini yapanlar muvaffak olsalar da kurulacak kabinenin Sanayi Bakanıydı bulunan listede. Şimdi arkadaşlar, İsmet Paşa 80 küsur yaşındaydı o iki ihtilali de bastırdığında. Diğerleri o ihtilalleri bastıramadılar. Bu bir dirayet meselesidir. Bu bir cesaret meselesidir. Kendi ayağıyla gitti şeye, efendime söyleyeyim, söylesenize Harbiye'ye. Kendi ayağıyla gitti İsmet Paşa. Ve orada konuşmalarını yaptı. Oradan aldılar, Genelkurmay'a götürdüler. Genelkurmay aşağı yukarı onların ellerindeydi. Oraya da kendi ayağıyla gitti. Ama ne oldu? Onu alacak, başbakanı enterne edecek olan subaylar elini öpmeye başladılar. Dünya döndü. Ama bu cesareti göstermek için illa 80'lik mi olmak gerekiyor? Dirayet sahibi, irade sahibi olmak gerekiyor. Yani siz bastıramadığınız ihtilalin, efendime söyleyeyim, şeyi oluyorsunuz. Bakınız şu Nisan olayı, yani o meşhur, aynı yere geliyoruz aşağı yukarı. Artık Efendimizin şeyiyle ilgili Kutlu Doğum Haftası sırasında verilmiş olan bir eşey var ya, eşey. Efendime söyleyeyim, tehdit. O tehdit nasıl biraz ciddi duruldu, şey oldu. Ama 28 Şubat böyle değildi. Nitekim Meral Hanımefendi, şimdiki meclis başkan vekillerinden Erbakan Hocama söylemiş. Hocam, biz 50 bin kişi buluruz. Siz de 150 bin kişi bulursunuz. Kızılay'a dökelim milleti, bu işi çözelim. Hocam diyor ki, Meral Hanım, siz çok gençsiniz. Daha bu memlekete çok hizmet edeceksiniz. Ve nitekim aşağı yukarı 3 devredir Meral Hanım başkan vekilliği yapıyor mecliste. Bu memleket hizmeti değil mi? Vatan hizmeti değil mi? Elbette ki öyle.
Bunların gözü dönmüştü. Bu 150 binin hesabını onların bir damla kanı akarsa nasıl veririz? Biz diyor bu işi suhuletle, usuletle geçireceğiz. Nitekim o 28 Şubat'ın 9,5 saat süren toplantısının 5 saatini subaylar konuştular. 4,5 saati de Erbakan Hoca konuştu ve onların kafasındaki bu akşam bunların hepsini toplayalım, enterne edelim ve işe el koyalım anlayışını suya düşürdü. Birbirlerinden farklı olmaya başladı. Toplantının başında konuşan Kara Kuvvetleri Komutanı toplantının sonunda hocayı tebrik etti. Neden? Bakınız, bir hata mıydı veya Allah'ın bir lütfu muydu? Genelkurmay Başkanı olan zat, efendim söyleyeyim Karadayı, tam Milli Güvenlik Kurulu'na, bu kitabında var, Milli Güvenlik Kurulu'na girerken Erbakan Hocama diyor ki, şu küçük odaya geçip 2 dakika bir şey arz edebilir miyim Sayın Başbakan diyor. Tabii buyurun diyorlar, geçiyorlar. Ve orada diyor ki Karadayı, efendim diyor, bazı arkadaşlar çalışma yapmışlar. Toplantıda bir problemle karşılaşabilirsiniz. Onun için ben bilgilendireyim, haber vereyim dedim diyor. Şimdi ben iyi niyetli bir insan olarak diyorum ki Karadayı bunları aynı Memduh Tağmaç'ın ta 71'de altımı tutamıyorum demesi gibi bunları tutamadı. Tutamadığı için bir işaret verdi hocaya, haberin olsun gibiler. Ve hocamız son derece suret intikal sahibi bir adam. Derhal bir şeyin çaresini çabuk bulan bir adam. Kafası çalışan adam velhasıl. Yani onun için kafasında motor var, motor. Motor var onun kafasında. Ve Ahmet Kaymaz Yarbay, göz kulak burun boğaz mütehassısıdır. Onun için dedi ki bana, dünyada bazı insanlar vardır. Sayfaya böyle baktığı an bir bakışta o sayfanın tamamını okurlar. Demek ki bu insanlar günde 10.000 sayfa kitap okuyabilirler demek ki bu yetenekleri hasebiyle. Şimdi efendim Erbakan Hoca buradan işi aldı. Ha, dedi, pilav pişiyor, kadayıfın altı yanıyor. Biz sabırla bekledik. Sabırla bekledi ve ondan sonra o konuşmaya başlayınca ne dedi? Siz dedi, anayasayı istedik. Bakın mesela daha sonra adam Cumhurbaşkanı